Evet, şimdi kelimelerin anlamlarına bakalım. Compensation, tazminat, reduction, indirim, employment, istihdam, relevance, ilgi, ilişki, cooperation, işbirliği anlamlarına geliyor. Şimdi cümlemizin anlamına bakalım. Since the firm has been found negligent by the court, firma mahkeme tarafından ihmalkar bulunduğu için his claim, buradaki his bu firmaya atıfta bulunuyor veya bir kişiye. His claim for, bir şey için iddiada bulunmuş. Ne için iddiada bulunabilir? Devamına bakalım. For the accident hasn't been accepted. Kaza ile ilgili bir şey iddiası kabul edilmedi. Peki bir kaza olduysa ne için bir talepte bulunuruz? Ne için bir iddiada bulunuruz? Elbette ki tazminat talebinde bulunuruz. Ancak ne olmuş? Firma ihmalkar bulunduğu için kabul edilmemiş. Dolayısıyla cevabımız compensation yani E şıkkıdır. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.